Ee, seni çok güzel bir yere getirdim.
Neresi? Açayım mı gözlerimi?
Üç deyince. Bir, iki, üç.
<gasps>
Bak bu da Fatma abla.
Taktı bu da bize kafayı.
Fatma.
Aa, kaçırıyor beni.
Lan. Bırak lan. Bırak lan. Lan.
Aa,
Lan.
aa, karnımda bebek var. Bebek ölecek.
Lan ne yapıyorsun sen?
Ay, çok kötüyüm.
Bir dakika dur dur.
Aa,
Lan. Çabuk.
öldür onu.
Tamam. Bunun intikam alacağım.
Ben hastaneye gidiyorum.
Tamam çabuk.
Mustafa ardından doğuruyor sanırım.
Lan. Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Çat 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 çat.
Bebek geliyor. Ama beş aylık bebek.
Bebe. Lan beş aylık mı Ali Hamza mı geliyor?
Ya kız mı erkek mi daha o da belli değil. Doğduğunda belli olacak. Ama erkekse adına Ali Hamza koyalım, evet.
Lan gel. O zaman benim ismim de Ali Hamza mı?
Kızsa adına Mini Pur koyalım. Tıpkı benimki gibi.
O zaman o zaman ikizimiz gibi olur.
Olsun.
Ben elimde ne taşıyorum?
Boş ver, doğuruyor. Aa!
Ve bir ay geçtikten sonra. Evet oğlum, şimdi bu bir sürü gezdik. Hemen şimdi evimize geliyoruz. Tık tık tık.
Çıkıt.
Eh. Hanım neredesin?
Buradayım.
Hı, tamam hanım. Hanım.
Efendim.
Ee, hacker. Efendim baba. Sen orada oyna. Ee, sana hacker dersi vereceğim yukarıda. Tamam mı? Tamam. Evet.
Oğlum gel şurada oyna. Ben kardeşimin üstüne çıkarım.
Anne ama ben hack yapacaktım.
Baban dedi ya biraz oyna.
Tamam anne. Ama ben babamı takip edeceğim. Oğlum takip etmesene. Oyuncaklarınla oyna. İstemiyorum. Bak kardeşin var. Kardeşinle oyna. Oynarım ama onun dudaklarını ısıracağım. Hayır, dudaklarını ısırma. O da bebek. Onun yani onu, onun yüzünü ellersen en hassas yerinden bile şey yapabilir. Tamam mı? Tamam.
Ekmek bitmiş. Ben ekmek almaya gidiyorum be.
Anne sen zahmet etme, ben giderim.
Yok boş ver oğlum.
Tamam ya. Annemin şimdi başına bir iş gelmesin baba. Bilgisayarları kuralım.
Aa!
Ne oluyor lan? Lan!
Aa, koş oğlum, oğlum. Dur, kapıyı da kilitleyelim. Karım ölüyor orada, hala kapıyı kilitlemekle şey oluyorum. Kızı aman anım. Karım. Ve bir ay sonra. Evet kızım. Güzelce mamanı ye.
Baba.
Efendim?
Abim liseye mi gitti?
Evet, şimdi ya akşam gelecek. Biliyorsunuz saat sekiz buçukta geliyor.
Aa, abim arıyor. Alo abi.
Kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Seninle birlikte babam bize dokuz bin, dokuz bin doksan dokuz bin, dokuz bin Robux almıştı. Onu harcayalım mı?
Olur.
Ee, ama ben gelemeyeceğim kardeşim. Amerika'ya taşınıyorum artık.
Ne?
Ar- e, evet, Amerika'ya taşınıyorum ben.
Hmm.
Babama...
Baba abim Amerika'ya taşınıyormuş.
Ne? Bir de benden izinsiz... Te- e, Alo.
Hackerlık öğrenmek için.
Bir dakika. Lan hackerlık öğrenmek için benim yanıma gelsin. Nasıl bir spa? Neyse. Hemen arayayım. Alo. Oğlum. Efendim baba. Sen Amerika mı? Amerika'ya mı gidiyorsun hacker, hackerlık öğrenmek için? Evet baba, orada hackerlık öğreneceğim. Bir sürü kişi ekleyeceğim. Paralarını alacağım. Oğlum senin Amerika'ya gitmen dokuz bin doksan dokuz bin saat sürüyor. Yemin et. Evet, senin dokuz bin dokuz bin doksan dokuz bin saat sürmek yerine on dakikalık eve gelsen, ben sana hacker dersi versem her gün, sonra sen, sonra ben sana beş lira verip yollasam seni posta gibi, olmuyor mu? Olmuyor baba. Senin gibi babanın. Bir de bir de küçüklüğümden beri o maskeyi çıkarmadın. Masken de bile arıyor. Hayır yok. Bir de sana bir tane maske aldım, ömrünün sonuna kadar hiç çıkarılmıyor. Ve sen gizlice uyurken senin maskeni, evet, senin senin yüzüne taktım. Ben de diyorum ki neden gözüm acıyor? Olamaz. Artık öyle kalacaksın, tamam mı? Hayır. Çık. Tamam.
Babacığım.
Efendim kızım.
Hacker öğren, hackerlık öğrendim ben kendim.
Hadi göster bakalım.
Bak iki milyon kişiye hacklemişim burada. Bütün hepsi hacklemiş.
Peki Robux'larını aldın mı?
Evet.
Hayır, Robux'larını alma.
Niye?
Çünkü onlar onların rızkı.
Tamam, geri veriyorum hemen. Pıt verdim.
Tamam. Çünkü onların şeylerini çalmış oluyorsun onların.
Bak geri verdim hepsini.
Tamam.
Bana hackerlık öğretir misin baba?
Tamam. Bir dakika. Şimdi al bunu. Hackerlık nasıl öğrenilir? Sonra da ben sana...
Baba benim telefonum var.
Tamam, ben sana sonra da yine öğreteceğim. Kızım ben uyuyorum. Sen öğrenirsin hackerlığı. Kendine de bak. Sana tost yapmıştım, onu al ama ocağı açık bırakma, tamam mı?
Tamam. Ben şuradan babama hemen bir sürü Yemek hazırlayayım. Oy kaldı bu.
Ve bir saat sonra.
Oh.
Dırıt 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 dırıt. Alo. Alo. Kanka hemen gelmen lazım. Burada parti oluyor, anlarsın ya. Ben gelemem. Çık. Kızım.
Babacığım.
Ne yaptın?
Sana yemek hazırladım.
Tamam. Ana. Kızım hiç gerek yoktu. Neyse kızım. Kızım sana bir soru soracağım.
Efendim?
Sen hayatında ben seni büyütene kadar anneni merak ettin mi?
Evet.
Sence annen nasıl bir kadındı?
Hmm, senin gibi hacker biriydi.
Evet, başka?
Ee, bana mini polisini o koydu. Onun adı Mini koymuş.
Evet, aslında abin var ya.
Evet.
Sana baştan aşağı anlatayım mı bütün hikayemizi?
Evet.
Ve iki saat sonra. Ondan sonra nikah yaptık. Sonra ee, şey yaptık. Dırıt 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 dırıt. Alo? Ya baba gelsene şuraya ya. Hacker işleri battı battı. Ben yapamıyorum. Kardeşinden öğrenseydin o iki dakikada hemen öğrendi. Hackerların babası oldu babası. Sen sen ne yaptın, Amerika'ya gittin. Nasıl bir çocuksun? Ondan sonra dedi ki bana Ninipur, yani senin annen. Ee, eğer çocuğumuz kız doğarsa onun ismini Minipur koyalım. Eğer çocuğumuz erkek doğarsa onun ismini Hacker koyalım. Abinin ismini Hacker koyduk. Seninkini de Minipur koyduk. İşte böyle. Şimdi anneni daha iyi tanıdın mı?
Hı hı.
Tamam. Şimdi uyuma saati. Oo, saat on iki olmuş. Hadi bakalım. Hatta ben sana eski düğün fotoğraflarımızı da gösteririm, tamam mı?
Tamam baba. Hacker mini poş.
Hacker ee, küçük pur. Yani hacker küçük mini pur. Evet. Sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Bak senin en ama en ama en sevdiğin şeyi aldım.
Ne?
Bak. Al bakalım.
Maymuş. Teşekkürler babacığım. Öpeyim yanağını.
Bir şey değil kızım. Sen hayatında benim yüzümü merak ettin mi?
Ben de. Evet ve biliyorum.
Ne?
Tıpkı şöyle bir surat. Bir saniye.
Kızım aslında sen sen yanlış biliyorsun.
Hmm. Böyle bir suratım var. Ben doğduğumda böyle bir surat gördüm.
Ya, evet ama suratım birazcık değişti.
Ne?
Hatta çok değişti.
Ne?
Böyle. Bak şimdi.
Bakayım. Bakmayayım.
Bakmazsan seni hacker yapmam.
Tamam tamam tamam. Şaka yaptım. Ha.
Annem. Ben de şimdi öyle bir surat yapacağım.
Kızım sen kızsın. Neyse hadi hadi hadi.
Nasıl? Suratım nasıl?
Çok güzel çok güzel. Hadi uyu. Uyu uyu.
Tamam tamam.
Uyumazsan hem sana yarın pamuk şeker almam hem de hackerlığa daha da çok geliştirmem seni. Eee ee, a, a. Neyse hadi uyu. Kız telefonunu alayım. Annesinin numarası var. Araştırayım. Ha, onun zihnini okuyayım. Çocuğa aşık olmuş. Hacker olmak istemiyormuş. Neyse. Aslında zihninde öyle bir şey yokmuş. Ben kendim uydurmuşum. Hacker olmak çok istiyormuş. Hatta benim üstüme öyle biliyormuş. Hakikaten öyle biliyormuş. Neyse. Zihnini okudum, bu kadar yeter. İyi geceler kızım. Bir saat sonra Minipur uyanır ve haylazlıklar yapar.
Hı. Hemen biraz şey yapayım. Babama yemek hazırlayayım. Hemen.
Ve on iki saat sonra
Çok güzel bir yemek hazırlıyorum babama gerçekten.
hmm,
Annemden güzel güzel yiyiriz.
gizlice onu istiyorum.
Evet, şimdi birazcık kek yapayım. Sonra sandalyeme oturayım.
Onun şimdi hacklerini bozacağım. Başka bir kişinin kullanıcısına gireceğim ve
Ne? Atatürk'e saygısızlık mı?
şimdi sen beni uyandıracaksın.
Hemen şuna ekleyeyim, babamı uyandırmama gerek yok. Ben kendim yapacağım. Evet, polis tarafından yakalandı. Yaşasın.
Evet, şimdi beni uyandırman lazım kanka oyunda. Hadi uyandır beni. Tamam, uyandırdım. Şimdi yaptım. Evet, oyunu kazandık.
Ne? Hayır dur. Başkalarının parasını çalan diye. Hemen onu da engellemeliyim. Evet. Beş dakika daha yaptım.
Kızım.
Baba iki milyon kişiye yardım ettim.
Aferin sana. Bir de dua okusaydın.
beş milyon kişi e, şey yapmış. E, Müslümanlara kötü davranmış. iki milyon kişi Atatürk'e saygısızlık etmiş. Kalan üç milyon kişi ise başkalarının parasını çalmış.
Vay namussuz. Hemen ekleyelim onu.
Abim ek yapabiliyor mu?
Abi ne yapmayı bilmiyor ki.
<laughs> Ben bile bu yaşımda yapıyorum.
Aynen, sen dört yaşında yapıyorsun, abin on, abin on dokuz yaşında yapamıyor.
Bir saniye baba. Popomu sileceğim.
Ya kızım sen ne? Neyse kızım hadi ya.
Kendi bezimi bile değiştiriyorum ayol.
Hakikaten dört yaşında ama kendi bezini değiştiren bu kızı görmedim, helal olsun. Hem de hacker kıza.
Baba ben dört yaşında değilim. iki yaşındayım.
Hani iki yaşında nasıl konuşuyorsun o zaman? Bir de nasıl ayakta duruyorsun?
Ee, ben çabuk gelişiyorum. Yazma da biliyorum aslında.
O zaman şurada ne yazıyor benim üstümde?
Ali amca hacker.
Evet, şimdi senin üstünde de mini hacker.
Ayrıca ben aslında Fen Lisesi'ni kazandım.
Lan sen daha iki yaşındasın. Ne zaman fen...
Bak bursluluklarım var bir sürü. Beş